Hepimiz dünyaya gözlerimizi açtığımız anda bu cam kap gibi boşuz. Ve hayatımız boyunca yaşadığımız ve öğrendiğimiz şeylerle bu kabı dolduruyoruz. Ve bu kaptakilerin çoğu hayatımızın sonuna kadar bize eşlik ediyor. Kabı doldurduğumuz şeyler yaptığımız kekin tadını, görüntüsünü ve değerini belirliyor. Yani hayatımızın geri kalanını geleceğimizi etkiliyor. Bu yüzden aldığımız eğitimleri, öğrendiğimiz yeni şeyleri, yaşadığımız deneyimleri dikkatle seçmeliyiz. Çünkü yapacağımız bazı hatalar ve yanlış seçimler kekin alacağı son durumu etkileyebilir. Fazla şeker atmamız tadını bozabilir veya az kabartma tozu atmamız son şeklini almamasına neden olabilir. Aynı zamanda kabın içindeki malzemelerin kalitesi ve uyumu da kekin daha güzel olmasını sağlar. Bu malzemelerin belirli bir oranda karışması ve iç içe geçmesi de aynı derece önemlidir. Malzemeler karıştığı zaman bir kek harcı elde ederiz. Bu harç akışkan ve konulduğu kabın şeklini alabilecek haldedir. Bu kalıp ise insanın düşünceleri ve hayalleridir. Bu kalıp olmadan kek ne şekil alabilir ne de işe yarar başka bir şeye dönüşebilir. Anlayacağımız üzere bu kalıp en az malzemeler kadar önemlidir. Ve gelelim en önemli faktöre. Kekin iyi pişebilmesi için doğru ısıya, doğru pişme süresine ve diğer gereken çevre faktörlerine ihtiyaç vardır. Aynı şekilde insan ne kadar doğru eğitimi alıp doğru hedefe koyulsa da uygun dış etkenleri sağlamadıkça hedefe ulaşması bir hayli zor olacaktır. Ben Serkan Kopuzlu, Koç Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Yaşadığım süreç boyunca elimden geldiğince kek kalıbıma uygun malzemeleri toplamaya, biriktirmeye çalışıyorum. Ama en önemlisi bu keki güzelce pişirebileceğim ortamı kendime sağlamak istiyorum. Bu videoyu hazırlamamdaki en büyük amaç bu. Ben kekimin güzel olmasını istiyorum. Her sabah kalktığımda aynı motivasyonla, aynı yüksek enerjiyle yapabileceğim şeyi yapmak istiyorum. Bu kekin sadece bana değil, birçok insana faydasının dokunmasını istiyorum. Ve bu benim Girişimcilik Vakfı'na girmek istememdeki en büyük motivasyonum. Umarım benim kekim de bu kadar güzel olur. Girişimcilik Vakfı'nda görüşmek üzere.